Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte e, yeni bir video ile karşınızdayım. Daha doğrusu ilk video arkadaşlar. Bugün sizlere e, nasıl e, texture pack indirecek, nasıl texture pack indireceğinizi ve nasıl bunu Minecraft'ta e, kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyorsunuz. Benim size aşağıda verdiğim linki buraya yapıştırıyorsunuz. Giriyorsunuz, direkt sizi Mediafire'a atacak. Öyle mi okunuyor bilmiyorum tam. Ee, benim internetim kötü olduğundan biraz geç gelebilir. Kusuruma bakmayın. Ee, arkadaşlar e, hiç bilmeyenler için söylüyorum. Burada yapacağınız iş çok kolay. Şu sayfa bir yüksel, yüklensin. Şu Download'a tıklıyoruz. Download'a tıkladığımız anda anında burada aşağıda yüklenmiş olacak. Yüklenmezse burada mavi bir şey olacak. Ona tıklayacaksınız. Bu arada benim şu an attığım link e, Huawei'nin altmış dört X e, yeni kısa kılıçlı peki. E, onu gösteriyorum şu an size. E, siz isterseniz aynı şekilde başka packleri indirebilirsiniz. Bakın burada iniyor. İnmezse buradan yeniden tıklayıp indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için iptal diyeceğim. Ee, şimdi burada daha işimiz kalmadı. Bunu yüklendikten sonra sizde bir rar dosyası açılacak. Açılmazsa dosyalarınıza girip şuradan indirilenlerden şurada e, indirdiğiniz peki bulabilirsiniz. Ben direkt şuradan e, daha önce indirmiştim. E, A hangisiydi? Bir dakika arkadaşlar. Ee, hem tamam arkadaşlar. Bundan önceki denemede <laughs> e, sesim gelmedi. Onda yapmıştım. Bu bir de arkadaşlar bir bir arkadaşıma Huzuni Troll videosu çekmiştim. O, onun şeyi. Yani kesinlikle arkadaşlar ve kesinlikle e, ben videoda videoda diyorum. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar ben oyunda e, ne olursa olsun hack açmam. Sadece arkadaşımı video için trollüyordum. O videoda ses gitmediği için suya gitti. Hatta şurada sileyim. Burada geri dönüş noktasında silmeyi unutmuşum. Şeyde silmiştim denetim masasında. Arkadaşlar bu ikisini masa üstüne atıyorsunuz. Ee, bunlar işte rar dosyası, size rar dosyası çıkacak ya. Buradan şuna iki tık yapıyorsunuz. Buradaki peki atıyorsunuz. Ondan sonra e, Geri gidip şuradan şunu da atıyoruz buraya. Ondan sonra kapatıyoruz. Ee, şuraya isterseniz çalıştır yazıyorsunuz. Yani şu. İsterseniz de e, Windows tuşuyla bir de V'yi aynı anda basarak şuradan elde edebiliyorsunuz. Şimdi buraya girdiğimizde şunu şöyle çekelim. Siz nokta Minecraft sizde en üstte olur. Ben aşağı e, koymuşum nedense. Burada Resource Pack var. Oraya giriyoruz. Burada benim texture pack'lerim var. Oraya atacaksınız. Ben de tabi olduğu için gördüğünüz gibi bu aktif texture pack. Burada da şeyi e, olduğu için ben şimdi e, şey yapmayacağım. Yapmayacağım. Arkadaşlar e, bilgisayarım çok kötü olduğu için oyuna giremem şu an ama emin olun ki e, ayarlara girip kaynak paketlerine tıkladığınızda texture pack olmuştur. E, bu arada arkadaşlar e, kanalımızın ilk videosu, bu videoya beş like gelirse Optifine kurulumu e, ve Optifine kurulumu ve e, mod paket mod paketi olmayanlar için e, mod paketini kurma ve e, mod yükleme. Yani mod paketini kurma dediğim arkadaşlar şu. E, şurada çalıştıra girdiğinizde mesela şurada nokta e, modları indirmek için şurada bir mod klasörü lazım. O klasör yoksa ne yapabileceğinizi e, göstereceğim. Arkadaşlar e, bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi beş like gelirse hemen anında bir Optifine videosu, Optifine kurulumu ve aynı anda mod cross mod klasörünü kurma ve e, mod indirme videosu gelecek. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.